Geçenki videolarımda, yani geçenki en son yüklemiş olduğum Cosmos Atom videolarında Cosmos'un 10 dolara doğru yükselebileceğinden bahsetmiştik. O videoyu yaparken Atom'un fiyatı 7 dolardaydı. Şu anda sizlere bu videoyu hazırlarken tarihlere bakacak olduğumuz zaman 7. ayın 5'i 2022 13.35. Cosmos'un fiyatı 8.92. Biliyorsunuz ki Cosmos 17 Haziran'dan beri yukarıya yönlü hareket ederek %10,5 yani %11'lere yakın bir yükseliş yaptı. Ocak ayında, yani 2022'nin Ocak ayında Atom 45 dolara kadar yükseliş yapmıştı. Bunu biliyorsunuz. 45 dolardan beri bir düşüşe geçmişti. Ama 17 Haziran'dan beri tekrardan bir yükseliş yaptı. Sizlere bu videoyu, yani Cosmos Atom'un yapmış olduğu ve yapacak olduğu hamleleri tekrar hatırlatmak için bu videoyu yapma gereği duydum. Bakın, Cosmos 10 doları aşmak için elinden gelen her şeyi yapıyor. Eğer 10 doları aşabilirse bu 14 ve 15 dolara kadar çıkabileceğinin anlamına geliyor. Yani eski günlere gelebilir mi? Yani 45 dolarlar olmasa bile benim Cosmos yıl sonundaki hedefim 17-18 dolarlara kadar yükselebileceğini tahmin ediyorum. Sizlere de bu kısa bilgileri aktarmak istedim. Tabii ki de yatırım tavsiyesi olmamakla birlikte şimdilik bir videomuzun daha sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.